Bana göre Elit Okçu bölüm 10'dan herkese selamlar. Ben bu bölümü çektim. Bu girişi bir daha yapıyorum. Şimdi birazdan tekrardan göreceksiniz. Her neyse, bu bölümde farm odaklı ilerledik. Etkinlikler üzerinden ilerlemeye çalıştık. Ancak şu geçtiğimiz son birkaç gün içerisinde siz de biliyorsunuz ki aşırı derecede bir lag sorunu vardı oyunda. Yani bunun hakkında herhangi bir açıklama da yok. Entity Game'in sitesine giriyorsun, foruma giriyorsun. Tüm isyanların bini bin para ama herhangi bir açıklama yok yetkililerden. Yani şunu bile görüyorum. Laglar yüzünden sürekli etkinliklerde DC olmalar var. Onlardan birkaçına ben de denk geldim. Zaten videonun içerisinde göreceksiniz. Önemli olan burada biz bu serverlara, yeni serverlara ya da eski serverlar ne olursa olsun bir sürü oyuncu, binlerce oyuncu premium masrafı veriyor. 3-4 gün, 5 gün artık neyse lag sorunundan dolayı biz bu DC premiumları kullanamaz olduk. Yani DC premiumlardan faydalanamıyoruz. Zaten yeni serverlar için de şöyle bir durum var. Hafta sonları akşam saatlerinde veya öğlen saatlerinde sıra bir başlıyor saymaya. Sürekli bir sıra sayma durumu var. Bununla alakalı herhangi bir çözüm üretecek misiniz? Bu lag'dan ötürü hiç olan DC Premium ya da premiumlarımızı herhangi bir şekilde masraflarımızı karşılayacak mısınız? Ben şöyle geldiğim zaman L'ye bastığımda en azından bir 3-4 gün bir premium eklenmesini istiyorum. Benimle aynı fikirdeyseniz siz de yorumlarda belirtin lütfen. Bu şekilde biraz ses duyurmaya çalışalım. Şimdi bölüm 10'la birliktesiniz. İyi seyirler. Bana göre Elit Okçu bölüm 10'a hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüme de şöyle göstereyim. Kaosa girerek başlayacağız. Bakalım bunun sonucunda neler olacak. Bu bölüme de şöyle tam gaz böyle farma abanaraktan başlayalım, bakalım neler olacak. Devam. Beyler kaosa girdik ama son bir dakika kaldı. Gayet güzel ilerliyoruz ama böyle bir lag yok. Şu anda S1'deyim. S1'de beni bayağı bir geri atıyor yani. Ve oynatmıyor da yani. Oyun oynatmıyor. Damage atamıyorum ki aga. Bak bak, damage atamıyorum. Kaybedersem bu yüzden kaybedeceğim. Şuraya bak. Aa. Lan son saniye golü yiyeceğiz şimdi bak. İyi izleyin.
Bak ne dedim ben? Ben ne dedim abi? Son saniye gol yiyeceğiz demedim mi? <laughs> Ya abla ve la kuvvete. E gitti benim mavi kutum gitti belki. Ben ne yapacağım şimdi? Hani mavi kutu şu anda 10 lira abi. 9,5 lira, 10 lira. Ne yapacağım ben şimdi? 20 dakikamı verdim. Bak son saniye 0-0 oldu, beni DC ettin. Ne yapacağız şimdi? Yöneticiler gibi Allah belanızı versin sizin ya. Vallahi burayı çok net koyacağım ya. Bir sabah JR'siyle beraberiz. Scoreboard gözükmüyor. Scoreboard olarak buklu bir JR'deyiz ama zaten 10'a 2 veya 9'a 2 olarak adamları kestik. Partimiz güzel. Partimizde güzel adamlar var. Evet, Deva'yı da kestik. Son saniye adam bir 80 gönderdi ama kaldığını zannetmiyorum zaten. Buradan Papaz Fikret klanındaki Trabzonlu Ender, Boztepe'li Trabzonlu, Boztepe Trabzonlu <laughs> Ender'e çok çok selam olsun. Çok sıkı takipçinim dedi. Ellerine kollarına sağlık. Biz de buradan 2 silver, 1 blue, bir de black'le ayrılmış olduk sabah JR'sinden. Akşama geçelim. Beyler bayanlar, işe gitmeden önce dedim ki şu son kalan Draki hakkıma gireyim. Gördüğünüz gibi 92 Boss Shadow'dan mitril kafalı kaldık. Görüyorsunuz değil mi? İkinciyi kestim hatta. İlkini kestim, bir şey atmadı. Tam buna döndüm, bir daha kestim. Bir daha 92 Shadow attı. Mitril helmet aldık. Evet, bunu da görmüş olduk. Test etmiş ve görmüş olduk. Herkese tekrardan selamlar. Sabahki bölümden sonra, sabahki kısımdan sonra daha doğrusu akşam eve geldim. Bir arkadaş dedi ki ben sana dedi bir 70 M alayım. Yani 70 M para göndereyim. Sen bana parasını gönder falan. 50 lira gönder yaptı. Ona da buradan çok çok selam olsun. 2 tane evladı var. Rize'de yaşıyormuş kendisi. Emran Taşçı. Ona da buradan çok selam olsun. Çocuklara da selam olsun. Ben de onun verdiği parayla bir tane Dragon, bir tane de artı bir Rons aldım ayaklık. Rons'u yaktım. Dragon'u artı 6'ya geçirdim. Şurada görebilirsiniz. Şöyle. Şurada Dragon'u artı 6'ya sallarken yaktım. Artı 5'e kadar ikisi de geçti. Dragon artı 6 oldu burada. Burada da STR'sine bastım. Şöyle de tekrardan bir göstereyim.
Yani 1 GB'den fazla ediyor zannediyorsam bu da. Ama güzel oldu bu şekilde. Bunun da bilgisini vereyim dedim. Sabah işte gördüğünüz gibi Mitril hala burada duruyor. Draki sayıyor. İkinci Draki hakkıma gireceğim. Bakalım herhangi bir değişiklik olursa tekrardan kayda girer gösteririm. Tekrardan buradan Hayalet arkadaşımıza da selam olsun. Bir de I am Fauda'ya selam olsun buradan. Devam edelim. Bu akşamın 3 Draki hakkında bitirdim. Sadece bir tane VB, bir tane de Shell alabildik. Onun dışında başka bir şey yok. JR'ye kadar mola vereceğim çünkü çok yorgunum. Bugün biraz yoğun bir gün geçirdim. JR'de görüşürüz artık. Evet beyler, bu akşamın JR'sini de gördüğünüz gibi kazanmış bulunmaktayız. Şöyle gösterebilirim. Skor üstünlüğü sağladık. Bir de aşırı bir lag girdi. DC verecek diye çok korktum. Buradan Forsex Suzil Suality'ymiş. Bu arkadaşımıza selam olsun. Aynı JR'ye denk gelmişiz. Büyük ihtimal takipçimiz, ona buradan selam olsun. Zaten klanda Coşkun'la birlikte beraberdik. Aynı JR'ye denk geldik. Coşkun'a da tekrardan selam olsun. Evet beyler, akşam JR'sine girdik. Akşam JR'sini oturdum izliyorum. Birincisi zaten lag var. 2 gündür 3 gündür oyunda lag var. Hiçbir şey yapamıyoruz. Yetkililer buna ne gibi bir çözüm bulmaya çalışıyor ya da buluyorlar mı, uğraşıyorlar mı, haberleri var mı, ondan da haberimiz yok. İkincisi zaten parti Allah'a emanet. Hiçbir şey yaptıkları yok. Buffer mısın? DB misin? Hel atıyor musun? Atmıyor musun? Yok. Kalın sağlıcakla. Sizinle mi uğraşacağım ben ya? Sabah JR'sinden herkese selamlar. Sabah JR'sine kalktık. Bir partiye denk geldim. 7,5 dakikada Deva'ya geldik. Bakalım şimdi kaç dakikada parti yılan. 3 tane aynı klandan, Mossad klanından Mage deli gibi kestiler. Ay Heyra'da takip ediyormuş bizi. Mesaj attı bana, PM attı. Ona da buradan selam olsun. 5-5 mi geldi lan? Oha be kardeşim, 5-5 geldi. Karşıda DB var. Bizde DB yok. O kötü oldu. Güzel yılanlıyorlar. Arkaya kalalım hemen Nova basıyorlar ama büyük ihtimal aynı DC'deler zaten, aynı klan olduğu için. Düşüremiyoruz şu anda. 3-3 ama şu anda 3-3. Bakın beyler, bir tanesi buradan kaçıyor, bir tanesi buradan kaçıyor. Hangisi bir yere toplarsa çok akıllı oynuyorlar yani. Ciddi anlamda çok akıllı oynuyorlar. Uzun zamandır başkalarında görmediğim akıllılık seviyesinde oynuyorlar.
Solaklı Gor. Senin ne işin var kardeşim ya? Beyler maalesef adamlar biraz içimizden geçmiş gibi bir şey oldu. Çok da iyi partiye denk geldik ama iki kişi bizden çıktı bile. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Bir tane Black Gem almıştım galiba. Evet, bir tane Black Gem. Zaten şimdi bir iki dakikası. Hatta şimdi atar bile belki. Black Gem için beklemedim tabii ki. Sadece arkadaşlara helal olsun. Biraz daha uğraştık böyle. Ama bir sonuca varamadık. Adamlar bizden fazla fazla bizi kestiler, kill aldılar. Sabah yarısında bu şekilde kaybetmiş olduk. Mossad klanındaki arkadaşların eline koluna sağlık. Onlara da buradan selam olsun. Cidden güzel oynadılar. Tebrik ediyorum kendilerini. Evet beyler, öğlen kaosundayız. Şöyle scoreboard'u göstermeyeceğim size. Sen şunu tut bakayım. Böyle birebir VS'ye gelme benimle bir daha. Son 8 saniye var. Son saniye hata yiyeceğimi de zannetmiyorum ama şuraya bir Nova patlatırsam kimseyi alamadık. Tamam, bitti. Şöyle scoreboard'u sizinle birlikte bir görelim. Bakalım ne yapmışız. Evet. Bu sefer çok çok iyi oynadım. Harbiden ellerime <laughs> sağlık ya. Güne güzel başladık. Mavi kutuyla başlamış olduk. Cidden bu güzel oldu. Draki haklarını yapıyordum. Haklarını yaparken de kaos geldi. Draki hakkını beklerken de Raven Harp'i kesiyordum bu yan çarımızda. Şöyle bir tane MD aldım oradan. Bu çarın 3 Draki hakkını bitirdim ama lag'dan oynanmıyor abi. Böyle bir şey yok. Aşırı derecede lag var. O sırada da bakın atıyorum geç geliyor yani. Her zamanki gibi değil. O sırada da Raven Harpy'lerde biraz döndüm. Raven Harpy döndüm. Baksana ya. Seçmiyor bile. Bir de BDV'ye girdik. BDV'den de kırmızı kutu aldık. Şöyle şunları da ayıralım şuraya. Lag'a rağmen oynayabileceksek devam edeceğiz. Ama hiç iyi durmuyor maalesef. Bunun üstünde kalan MS'lere gireyim dedim. İkinci MS'mizden iki tane drop aldım. Temiz, gayet güzel. Üçüncü MS'mizden de şöyle Old Bite Dragon'una kaldık. Şöyle gösterebilirim. Son kalan MS'mize de bir girelim. Son MS'den de şöyle Old Health Necklace aldık. Valla 4 MS 4 drop. Gayet güzel. Gayet güzel. 18-20 tane girip de hiçbir şey alamadığımı bilirim. Evet beyler, serverda çok lag olduğu için S3'e girdim. S3'te pazara bırakmıştım çarı. Şöyle en son basmış olduğumuz artı 6 Dragon Scale Helmet 110 M'e koymuştum. O pazardan çekilmiş. Kasmış olduğumuz MD'leri ve VB'leri bastım. Artı 6'ya bastım.
İki tane MD geçti. Bir tane VB geçti. VB hala duruyor. Bir de Draki'den düşürmüş olduğumuz canımız ciğerimiz <laughs> Mitril Helmet'imiz 40 M'e koymuştuk. 41 M'e koymuştuk. O da gitmiş. 39M gibi para gelmiş üstümüze. Üzerimizde 157, 158 M de diyebiliriz. Şu Weapon Breaker'a da bakalım. Breaker artı 6 diyelim şöyle. En ucuz sel satışı 6800, 6900. Şöyle en yüksek boy fiyatı 6.5. Şunu da şu arkadaşa sallayalım. Sonradan artı 7'ye atıp da batmak istemiyorum. Ki upgrade'e zaten aram bayağı soğuk. Öyle yüksek upgrade'ler yapmayacağım bundan sonra zaten. Şunu da koyduk mu 164M gibi bir paramız oldu. Ve bankamızda da ne kadar olmuş? Hemen bankamıza da gelelim. 490 bankamızda varmış. 160'ı da şöyle eklediğimizde 650M paramız olmuş. Gayet temiz, güzel ilerliyoruz. Evet beyler, bir takipçimiz ulaştı. Daha öncesinde o takipçimize bir adet trial basmıştık. Belki hatırlayacak olursunuz. Bu sefer de dedi ki, ay bu salmayı unuttum. Bu sefer de dedi ki kanka artı 6 Lugias yaptım, bunu bana basar mısın dedi. Hemen şöyle parasını da verdi zaten kendisi. İnşallah arkadaşımıza geçiririz. De öğrenciyim farm atıyorum dedi. Yüzümü güldür dedi. Daha öncesinde güldürdün gene güldürürsün dedi. İnşallah arkadaşın yüzünü güldürürüz. Şöyle bir adet yakmalımızı yakıyoruz. Ardından seni 7. slotta göndereceğim. Bir adet preview. Keşke çocuğu kapatsaydım. Çocuktan anlayacağız ama. Haydi bismillah dedik, gönderdik abi. Bastım tonumu. Olmadı kardeşim. Bu sefer yemedi. Neyse arkadaşın yüzünü güldüremedik bu sefer. Sağlık olsun diyor. Ona da buradan tekrardan selam olsun. Ben senden çok isterdim geçmesini. Evet beyler, Jere'ye girmemize çok az bir süre kaldı. Onun öncesinde de tekrardan farm attık tabii ki. Bu çarındaki haklarını bitirdim. Sonra Raven Harpy'lere geçtim. Raven Harpy'lerde farm attım. Oradan bir tane Iron Mob, bir tane MD aldık. Onun öncesinde 2'ye geçmiştim. Görevleri yaparım diye. TS kastım biraz trollere gidip. Akşam kaosuna girdik. Son anda kaçırdım akşam kaosunu da maalesef ki. 3. 4. falan ilerliyordum. Son bir kille falan dördüncülüğü kaçırdım mavi kutuyu. İşte bu şeyleri old <laughs> bu flame ringleri falan old takıları göstermiştim sizlere. Şunları topluca bir bankaya koyalım. Bu çarda da girdim. Bu çarda da aldım birkaç tane. Zaten 4 tanesini şöyle 4 tanesi olarak düşünün. Yan çarın MS'lerinden almıştım. Şöyle kaldıralım bunları. Şu yerli yerine şu VB'mizi şöyle ayıralım. MD, İB. Paramız biraz eksildi. Twitch üzerinde canlı yayındaydık. Orada biraz böyle şımardık. O yüzden Orada biraz harcama yaptık. Ama bundan sonra upgrade falan yok tabii ki, yapmayacağım. Şimdi JR'ye bir geçelim. JR'den sonra görüşürüz. Evet beyler, bu akşamın JR'sini şaşırtıcı bir şekilde Deva'yı kesmek üzereyiz. Yani partiden o kadar ümitli değildim aslında ama tam tamına 10,5 dakika oldu. Deva düşmek üzere. Bir tane blue, bir tane black, iki tane de silver gemle selamlar ustam yazmış. Teus'a da buradan selam olsun. İki tane silver gemle bu akşamın JR'sinde kazanmış olduk. Gayet güzel oldu. Ne sabah kazanabilmiştik zaten ne de dün akşam kazanabilmiştik. Artık kazanmanın vakti gelmişti. Bankadaki de gemlerin son hali şu şekilde. 22 tane silver, 6 tane blue, 14 tane black, 5 tane green olmuş. Evet beyler, bizimkilerle birlikte bildiğiniz şu anda bahçe farmı yapıyoruz. Şöyle benim üzerimde de bu kadar drop var. Onların üzerinde de drop var. Şu anda güzel kasıyoruz. Hepsini kesiyoruz yani. Pride, Vrach, Glutton. Hepsini kesiyoruz yani. Bakalım ne kadar durabilirsek duralım. Dropları paylaşırken büyük ihtimal ben pay ederim zaten. Gösteririm hep birlikte. Evet beyler, bahçe farmını bitirmek zorunda kaldık. Çünkü farklı klanlar geldi. Şu anda şeyi oturttular, düzeni oturttular. Bir de bizim için de gece saat geç oldu yalnız. Çok güzel farm yaptık. 11-9, 6 tane raid çok güzel attı Vuraç. Şimdi ben payları yapıyorum. Payımızı yapmış olduk. Bizim payımıza da 2 tane Rage, 2 tane Glut, 1 tane Arrogance, 1 tane de Boost düştü. Gayet güzel. Burası nereden baksanız 10M yapıyor. Yani bir saatte normal ama devam etseydik bizim için çok iyi olacaktı. Yepyeni bir akşamdan herkese selamlar beyler bayanlar. İşe gitmeden önce sabah kalktığımda şöyle bir buy pazar kurmuştum. Sağ olsun arkadaşım bir tanesi doldurmuş atmış. 1750'den buy pazar kurmuştum VB olarak. Hepsini atmış. Tüm pazara atmış yani. DC olmuşuz. Ben iş yerindeyken baktım zaten, çara girdim laptop'tan. Bunların bir tanesini artı 6 yaptım. Onu da birazdan çara girdiğimde gösteririm. Bir tanesini artı 6 yaptım. Bir tane de Raptor bastım artı 6'ya. Tekten böyle çat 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 bastım geçti. Onları da geçelim. Onları da gösteririm şimdi. Tekrardan bir oyuna gireyim de. Şöyle göstereyim onları da. Artı 6 VB, artı 6 Raptor. Bunları da akşam giderken, yatarken ya da pazara koyarız. Şimdi saat 9.30, eve biraz geç geldim işlerden ötürü. Yani Drakilen'le başlayabiliriz. Bakarız duruma göre. Gösteririm zaten. Bu akşamın JR'sini de gördüğünüz gibi Deva'yı keserek kazanmış olmamız lazım. Adamları ben tuttum bu tarafta. Geçmelerine imkan vermedim. Evet, aynen öyle olmuş. 2 Silver Gem, 2 Green Gem'le bu akşamın JR'sini de kazanmış olduk. Gayet güzel. Şimdi bir boss kovalama olabilir. Belki olmayabilir, bilmiyorum. Duruma göre bakarız. Herhangi bir şey alırsak da gösteririm zaten. Devam edelim.
Bölüm 10'un da bu şekilde sonuna gelmiş olalım. Bu videoda neler neler yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi bankamızda 640 M gibi bir paramız var. Şurada VB'lerimiz ve birkaç tane de old takımız var. Şöyle ayırabiliriz. Bankanın son hali bu şekilde. 24 tane silver gemimiz falan filan. Value gemlerimiz, kutularımız her neyse. Bayağı bir şu anda para kasmış bulunmaktayız. Şu anda DC Premium'un da nerede? 19 gün. Aynen 19 günü var. Bu bölümü de burada sonlandırmış olacağım. Gayet iyi ilerliyoruz bu ay içerisinde. Daha 19 gün var ve yapacağımız çok farmlar var. Bu seriyi en az bir 20 günde 3 bölüm daha, 3-4 bölüm daha götürürüz diye düşünüyorum. Bölüm 10'u izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bana göre Elit Okçu bölüm 11'de görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.